Öykü meyveli yoğurt istedi. Ama ben de içine normal yoğurt koydum. Onu boşaltıp bakalım anlayacak mı? Götürüyorum. Anneciğim, meyveli yoğurdunu getiriyorum aşkım. Al anneciğim. Otur güzelce aşkım. Otur anneciğim. Al, aç da ye. Ben sana kaşık da koydum yanına. Al aşkım, aç da ye kuzum. Çok mu seviyorsun sen meyveli yoğurdu?
Evet.
Ay düşecek, dökecektin neredeyse. Anneciğim dikkat et. Şöyle. Ye kuzum.
Anne bu ne yoğurt bu ya?
Yoğurt işte, meyveli yoğurt anneciğim.
Ya anne ya.
Yesene, istediğin ya ye meyveli yoğurt.
Bu meyveli yoğurt falan değil, sade yoğurt.
Tadına bak bir, meyveli yoğurt. Anneciğim bir tadına bak bak. Neymiş? Meyveli yoğurtmuş değil mi?
Bekle. Kokusundan anlayacağım. Ay hiç kokmuyor da. Bu nasıl meyveli yoğurt?
Bir ye bir bak, kaşıkla bir tane bir bitir bakalım. Bir ye anneciğim. Bir ye bakalım.
Ay inşallah sevmediğim yoğurt değildir.
Meyveli yoğurt anneciğim. <laughs> Ne oldu? Kül yutmaz seni, anladı.